Edo, selamı söyle.
Ya bak, ya git kendin, git kendin, git kendin.
Se, selamı söyle selamı. Edo'ya sen selamı söyle.
Bana şakalaşma.
Al.
Git kendin söyle, sikerim şimdi.
Edo'yu da seni daha. Al getir sıfır.
Aa Nuri Dayı bir şey söyleyeyim ben sana. Nuri Dayı baksana bir.
Hı.
Bana bak bir.
Hı.
Edo'ya yani sen beni sevmiyorsun. Yani bir hatırım bir tane sıfır hatırım yok mu benim? Bir, bir hatırım yok mu?
Lan oğlum evde karışamaz dışarı, karışmıyor dışarı. Oraya ilgili ben.
Sikerim Edo'yu da.
Abicim benim hiç hatırım yok mu? Sen bir tane ısmarlamıyorsun bana.
Lan siktir git lan hadi bırak adamı lan.
Bir tane hat bir tane bir tane hakkım yok mu bir tane bir tane?
Ne yaptın?
Hatırım yok mu benim bir tane yani bir sıfır kadar hatırım yok mu benim?
Gel gidelim başka yere ısmarlayayım ben sana. Ben burada kimseye bir şey ısmarlamıyorum.
Niye dayı?
Ismarlamıyorum burada ya.
Bizi sevmiyorsun yoksa? Ya sevmiyorsun sevmiyorsun onu söylesen bana.
Yanlış yapma bana. Bana yanlış yaptın işim biter benim yanımda. İyi biliyorsun sen yanlış yapacağını.
Biliyorum.
Ha. Yanlış yaptın ama benim yanımda işim biter. <laughs> Ya.
Bırak rahat bırak lan adamı. Amına.